Arkadaşlar yeni bir online maç videosundan da herkese merhaba. Kanala henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olup bana destek vermeye devam ederseniz çok memnun olurum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram adresim thegugar alt çizgi T V dedikten sonra videoya gelelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi maç günü etkinliğine ülke takımları geldi ve kendi oyuncularımızla maçları yapıyoruz arkadaşlar. Açıkçası İspanya, Fransa, Hollanda ve Almanya arasında çok kararsız kaldım arkadaşlar. En son İspanya ve Fransa'yı iki seçenek olarak bıraktım. Sonra da orta saha, forvet ve defans dengesine göre İspanya'yı seçtim. Birazdan göreceksiniz. Mbappe ve kaleci hariç full İspanya takımımla yedekler de dahil maça gireceğim arkadaşlar. Şu an rakibi bekliyoruz. Rakip gelmeden dileğimi tekrarlayayım. Umarım hile hurdasız, kastırmasız güzel bir maç olur. Centilmence bir maç olur. Gollü gol pozisyonlu bir maç olur arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş rakibimizi beklerken arkadaşlar bakalım nasıl bir rakip atayacak bize. Brezilya'yı atadı arkadaşlar. İspanya-Brezilya kapışması olacak. İlginç bir maç olacak. Kadromu görüyorsunuz. Mbappe ve kaleci hariç full İspanya takımı arkadaşlar.
The conditions are utopian.
Bu kadroyla maça başlıyorum.
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
Maça rakip başladı. Carlos geri döndü. David, David Luiz.
Truly, this is pristine, and the uh, level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
Rakip kendi sahasında pas yaparak maça başladı.
They know it means so much, and they also experience between them a great sense of privilege at uh, being able to attend this most special of games.
Carlos araya girdik arkadaşlar. Sağ sola, yana geri arkadaşlar. Sürekli pas yaparak gelmeye çalıştı ama defansım geldi, topu aldı.
So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
Şimdi top bizde. Pique ile Saul, ortada Iniesta. Iniesta'yı ofansif orta saha oynatıyorum arkadaşlar.
They've got underway here pretty promptly.
Torres olmadı.
It's rare for me to look at a fullback as a potential match winner, Peter, but with Roberto Carlos, I can make an exception.
Torres vuramadı. Daha doğrusu vurdu. Defanstan döndü. Şimdi yine defansından paslaşarak çıkmaya çalışıyor.
Not a defender at all, is he? He's a winger more than that.
Exactly, the Brazilian Express up and down the line all the time, and, and a taker of audacious free kicks.
Yine yana döndü. Neymar, Arthur, tekrar Neymar.
And here's Neymar.
Sürekli pas yapıyor arkadaşlar ama dikkatimi çeken nokta şu.
Casemiro.
Bu paslar yana, sağa sola, ileri geri arkadaşlar ama ceza sahası içine girip pozisyon hazırlamayı denemedi.
Still goalless at the moment. Roberto Carlos. Here it comes.
Şimdi orta yapacak herhalde. Yaptı Pique.
And he's there to cut it out.
Tek denediği şey bu arkadaşlar şu ana kadar. Bir tane cılız ortası var.
Lucas Paqueta.
Onun haricinde sürekli
Arthur spreads it towards the left.
sağa sola pas yapmaya çalışıyor.
Oh, he's managed to get himself offside.
Umarım bu sürekli pas yapmayı iyi oyun anlamında anlamında kavramıyordur arkadaşlar.
Çünkü eğer yaptığınız pası atağa, pozisyona dönüştürmüyorsanız hiçbir anlamı yok.
Puyol.
Yani sadece kendiniz iyi oynuyormuşuz, iyi oynuyormuşum gibi düşünmekle kalırsınız.
Thiago. And it's Iniesta. Iniesta plays it out to the flank.
Şimdi Mbappe, Mbappe topu alamadı.
Lucas Paqueta.
Bu sefer Puyol.
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Iniesta ver. Güzel Thiago. Mbappe. Saul. Ver Torres'e. Torres çek.
Fernando Torres.
Vur.
And the shot!
Vurdu ve gol oldu arkadaşlar.
Goal!
Mükemmel bir pozisyon.
Spain!
Mükemmel bir atak.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
Torres çok güzel çekti. Çok güzel vurdu. bir sıfır öndeyim. Bunu demek istiyordum arkadaşlar. Yaptığınız pası mutlaka pozisyona dönüştürmek zorundasınız.
They really commit forward in numbers too. That was all very well drilled.
Gol atmadıktan sonra, pozisyona girmedikten sonra arkadaşlar sabaha
Spain take the lead.
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
kadar geri ileri pas yapın. Hiçbir anlamı yok. Şimdi Arthur.
He's in!
Bunu demek istiyorum arkadaşlar.
Neymar.
Şurada içerideki adama vereceğine gidiyor, yine sağa sola dönüyor.
Casemiro. Now it's Neymar. Over to the left.
Şimdi ikinci bir orta girişimi ama topu kestik.
Linked it across. Szczesny gets it away. And they've got it back as soon as they gave it away.
Ya arkadaşlar oyununu o kadar geliştirememiş. Yani tamam bir yere kadar çok iyi pasta geliyor ama onu pozisyonuna, pozisyona dönüştüremiyor ya da tercih meselesi. Umarım tercih meselesi değildir. Çünkü
Hardly anything between the sides.
tercih meselesi ise büyük yanlış yapıyor.
And it's one nil.
Diğer türlü ise beceremiyorsa arkadaşlar. Şimdi Torres.
Fernando Torres.
Vur Torres.
It could be... Has a pop!
Torres vurdu. Kaleci kurtardı. Biraz daha sağa çeksem sağ ayağıyla vuracaktı arkadaşlar.
A decent effort as the first half draws to a close.
Ters ayağıyla vurduk. Ama kaleci çıkardı.
And there we are, off they go for half-time.
İstatistiklerde gördüğünüz o kadar pas yapmasına rağmen pozisyonu yok.
Thanks did indeed come in the first half. But there has only been that one goal.
Şimdi Gullit'i orta saham daha dirençli olsun diye ofansif orta sahaya aldım.
It was very, very tight. Well, you obviously have to...
Iniesta'yı göbeğe çektim. Şimdi ikinci yarıya Fernando Torres'in vuruşuyla başladık.
Here we go again.
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
Arkadaşlar ilk yarı, özür dilerim.
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
İlk yarı rakibin yüzde altmışa kırk topla oynama oranı vardı. Şimdi bunu biraz daha kırmak için, rakibi biraz daha zorlamak için arkadaşlar daha fazla pas yapacağım.
And it's Saul.
O oranı kendi lehime değiştirmeye çalışacağım. Gullit, Gullit kaptırdı topu.
Ball's loose, who's getting there?
Şimdi Casemiro'yla rakip çıkıyor.
Willian.
William döndü sağa.
Now it's Philippe Coutinho.
Coutinho.
Gets away from his opponent.
Coutinho gidiyor. Orta yapacak herhalde. Yapmayı denedi. Ya şimdiye kadar arkadaşlar bir iki cılız orta girişiminde bulundu.
It's deflected behind for a corner.
Gerçekten bir yere kadar güzel pas yapıyor ama maalesef ya denemiyor ya da pozisyona çeviremiyor paslarını.
Danger averted for now.
Çünkü ceza sahası içime, benim ceza sahası içine hiç giremedi arkadaşlar.
Torres gets it back. Jordi Alba.
Şimdi Pique, Puyol döndü sağa, orada Carvajal.
Puyol. Still just a single goal between the sides.
Şimdi Iniesta ortada, Busquets, Saul.
Saul He's set up one goal so far.
Saul döndü etrafında. Verdi Jordi Alba'ya.
Your impression so far, Jim?
Tekrar Saul aldı topu.
Well, Peter, if they're attempting to see out the game with such a, a narrow advantage,
Gullit. Gullit'ten Torres. Dokun Torres. Vur Mbappe. Mbappe ve iki sıfır oldu. Yine bir müthiş gol daha arkadaşlar. Müthiş paslaşmalar sonunda iki sıfıra getirdik.
A two-goal lead, and they're firmly in control.
Umarım bunları kendine ders alıyordur. Atak nasıl, paslaşmalar nasıl pozisyona çevrilir?
Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike.
Umarım izleyip feyz almıştır arkadaşlar.
Spain have a couple of goals without reply.
Yani burada haddimi aşmak istemiyorum.
It's two nil.
Elbet aranızda benden çok daha iyi oynayanlar vardır.
that second goal has such a, a polarizing effect on prospective moods.
Ama böyle yapan varsa sürekli pas, pas yapmayı, geri ileri yana sağa sola arkadaşlar pas yapmayı iyi oyun zanneden varsa bir an önce bu yanlışınızdan dönün derim.
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
Saul.
Yaptığınız paslaşmayı mutlaka atağa çevirmeniz gerekiyor ki gol atın ya da gol pozisyonuna girin.
Gabriel Jesus. And here's Neymar.
Maçı neticelendirebilin arkadaşlar.
The defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Bu rakibin henüz pozisyona girdiği yok yanlış hatırlamıyorsam. Maç sonu istatistiklere de bakacağım.
Mbappe.
Şimdi Torres, al Torres, düzelt Torres, vurdu. Kaleci kurtardı. Torres çok güzel bir şut attı ama kaleci son anda çıkardı. Şimdi Luis, Casemiro,
And it's played forward.
Coutinho.
Ronaldinho.
Rakipte de kadrosuna bakmayı unuttum ama full Brezilya takımı var gibi arkadaşlar.
No, that's not the ball he wanted.
Şu ana kadar saydığım oyuncuların hepsi
Tried to play it through.
Yeah, the idea was right.
Brezilya milli takımı oyuncusu.
The delivery wasn't. They can revisit that further on.
Jesus, William, Dani Alves.
And it's Dani Alves.
Şurada ben olsam arkadaşlar orada sağa döneceğime direkt içerideki oyuncuyu görmeye çalışırken rakip onu yapmıyor.
Cut out in the nick of time. Mbappe, a scorer already in the game.
Sürekli yanlara pas vermeye herhalde kanatları açıp oradan orta kafa gol yapmaya çalışıyor ama şu ana kadar onu başaramadı.
Mbappe threads one through. And that's put paid to a promising move. And here's Willian.
Şimdi alamadım.
Ronaldinho.
Ronaldinho verdi Neymar'a.
Neymar.
Neymar çekti, düzeltti, vurdu, dışarı çıktı.
Hits one!
Eğer yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, yanlış
Oh, shame, that was nicely worked.
Uh, it was such a clever pass that plummets the defence, and it could well be revisited, this.
bakmadıysam bu ilk şut girişimi. Maç sonunda bakacağız. Zaten bitmek üzere maç.
Jordi Alba.
Ve maç bitti arkadaşlar.
And the referee brings it to a close.
iki sıfır kazandık. Bence oyunun hakimi bendim.
Solid, if not especially fancy, always in control.
Çok paslaşmış, top ondaymış gibi gözükse de istatistikleri görüyorsunuz.
They did.
beş şutum var. Rakibin tek şutu doksan seksen beş doksan arası geldi arkadaşlar. Sürekli pas yapmayı iyi oyun olarak umarım algılamıyordur. Çünkü pozisyona çeviremedi yaptığı pas-, paslaşmayı. Bu da büyük bir hata bence. Bir videonun da arkadaşlar sonuna geliyorum. Kanala henüz abone olmayan varsa lütfen kanala abone olup bana destek vermeye devam ederse çok memnun olurum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.